Herkese merhabalar. Ben A V Yayınları yazarı ve sosyal bilgiler öğretmeni Meryem Çelik. Bugün sizlerle beraber sekizinci sınıflarımızın Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük dersinin ikinci dönem ikinci yazılılarını birlikte çözme zamanı. A V Yayınları ekibi olarak yazılı haftasında bütün öğrencilerimizin yanında yer aldığımızı belirtmek isteriz. Haydi gelin beraber yazılı sorularına bir bakalım. Baktığımızda kazanım listesi bizim için çok önemli. Gençler, öğretmenlerinizin vermiş olduğu senaryoyu lütfen dikkatle inceleyin. Hazırlanan senaryoya baktığımızda beşinci, altıncı ve yedinci öğrenme alanlarından karşımıza sorular gelebilmekte. Bunları biliyor musunuz köşesini sizin için hazırladık. Lütfen burayı okumadan sınava girmeyin. Çünkü Türk dış politikasının temel esaslarından muhakkak bir soru karşınıza gelecektir. Hemen baktığımızda ilk kavram tam bağımsızlık. Tam bağımsızlık bizim diğer öğrenme alanlarında da karşımıza çıkan bir kavramdır. Peki ne demektir tam bağımsızlık? Bir ülkenin tam bağımsız olabilmesi için askeri, siyasi, ekonomi gibi alanlarda kendi iradesiyle ve kendi menfaatlerine göre hareket etmesi durumudur. Yani başka bir deyişle bir ülkenin başka bir ülkenin himayesi altında ya da güdümü altında yaşamama durumuna biz ne diyeceğiz? Tam bağımsızlık durumu diyeceğiz. İkinci kavramımıza baktığımızda gerçekçilik. Ülkenin içinde bulunduğu mevcut koşullara göre hareket etmesine gerçekçilik ilkesi adını verdik. Akılcılığa baktığımızda geçmişteki sorunlara saplanıp kalmadan mevcut yine durumları değerlendirerek geleceğe yönelik mantıklı karar alması durumuna akılcılık ilkesi demekteyiz. Mütekabiliyet yine dikkat etmemiz gereken bir kavramdır. Çünkü bir zaman L G S'de karşımıza çıkmıştı. Yine mütekabiliyet kelimesi yazılmış, parantez içinde ise karşılıklılık yazılmıştı. Ne demektir? Türkiye'nin uluslararası alanda ona dostça yaklaşan ülkeye dostça tavırlar sergilemek, düşmanca yaklaşan ülkelere de tavırlarını koymaktan çekinmeme durumudur. Kısacası dosta dost, düşmana düşman durumu mütekabiliyettir. Milli menfaatleri esas alma, yine devletler arasına baktığımızda her zaman dostça hareket etmiyorlar ya da her zaman düşmanca hareket etmezler. Bazı durumlarda dostça, bazı durumlarda düşmanca hareket edebilmekte. İşte biz bu duruma milli menfaatleri esas alma durumu diyoruz. Yani çıkarları doğrultusunda hareket ederler. Milli menfaat demek milli çıkarlar doğrultusunda hareket etmek. Barışçılık yine karşılıklılık ilkesine dayalı dostça bir politika yürütmektir. Dostça bir ilkedir. Kamuoyunu dikkate alma, kamuoyu bizim için toplumun genel görüşü demektir. Toplumun genel görüşünü Mustafa Kemal Atatürk hem iç politikada hem dış politikada her zaman önem vermiştir. Halkın genel görüşüne, halkın isteklerine, halkın düşüncelerine önem vermiştir. Haydi başlayalım artık yazılımıza. Bakalım birinci sorumuz nedir? Birinci sorumuz, aşağıda verilen kavramları kısaca açıklayınız.
Cumhuriyetçilik, milliyetçilik ve devletçilik kavramları bizi karşılamakta. Cumhuriyetçilik kavramına bakarsak kavram bilgisi olarak milletin kendi kendini yönetmesi durumuna biz cumhuriyetçilik diyeceğiz. Buraya kısaca yazacağım. Yazım biraz kötü olabilir ama zaten cevap anahtarı kısmında uzun uzun açıklamalarına yer verdik. Cumhuriyetçilik demek halkın kendi kendini yönetmesi durumudur. Bu noktada baktığımızda milletin egemenliği var burada. Belli süreliğine seçimler yapılarak millet egemenliğinden bahsedebiliriz. Burada dikkat etmemiz gereken nokta seçim var ve belli süreliğine seçilir. Millet egemenliği. Hemen devam ettiğimizde milliyetçilik kavramının kelime anlamına baktığımızda kişinin ferdi olduğu toplumu, yani milletini sevmesi ve o milletin yüceltmeye çalışması, bir ferdi olduğundan da gurur duyması durumuna biz ne diyeceğiz? Milliyetçilik. Yani kişinin milletini sevmesi, onu yüceltmeye çalışması. Lütfen buraya dikkat edelim. Yüceltmeye çalışması derken ırkçılıktan bahsetmiyoruz. Ve o milletin bir ferdi olduğundan da gurur duyma durumuna biz milliyetçilik demekteyiz. Devletçilik ise toplumun ekonomik alanda kalkınmasında, hemen yazalım, ekonomik alanda kalkınmada devlete düşen etkin bir roldür. Evet, kavram bilgisi olarak bu şekilde karşılığını yazmamız yeterli olacaktır. Ben burada size ekstra bir bilgi vermek isterim. Özellikle ilkeler noktasında L G S'de muhakkak karşımıza soru gelmekte. Cumhuriyetçilik ilkesini tamamlayan bütünleyici bazı anahtar kelimeler vardır. Hangi kavramları görsek aklımıza cumhuriyetçilik gelecektir. Onlardan kısaca bahsetmek isterim. Halkın iradesi, halkın iradesi, meclis, seçim, parti, millet egemenliği, halkın kararı, buraya millet egemenliği diyelim. Milli egemenlik. Evet, milliyetçilik ilkesine baktığımızda Türk kelimesi bizim için bir anahtar kelimedir. Milli birlik ve beraberlikten bahsetmekteyiz ve bağımsızlıktan bahsetmekteyiz. Evet, devletçilik ise ilkeler arasında şu ana kadar en fazla sorulmuş bir ilkedir. Devletçilik ilkesinde ekonomi kavramı olarak çok fazla karşımıza geliyor ama iktisadinin de ekonomi kavramı olduğunu unutmayalım. İktisadi, mali, fabrikaların açılması, bankaların kurulması, yatırımlar, girişimler, kalkınma planları, bunlar hep devletçilik ilkesinin anahtar kelimeleri. Bankaların kurulması. Evet, bu da ekstra bir bilgi olsun. Tekrardan devam edelim ikinci sorumuza. İkinci sorumuz Tevhid-i Tedrisat Kanunu çıkarılma nedenlerini, gerekçelerini açıklayınız. Tevhid-i Tedrisat nedir? Buna dikkat edelim. Tevhid birlik, Tevhid-i Tedrisat eğitim öğretim birliği demektir. Eğitim öğretim birliği yok muydu biz böyle bir kanun çıkardık?
Osmanlı'da eğitim öğretim birliği yoktu. Farklı tarzda okullar vardı. Baktığımızda geleneksel tarzda okullar, modern tarzda eğitim veren kurumlar, yabancı okullar, azınlık okulları gibi birden fazla farklı tarzda okullar vardı. Burada eğitim öğretim birliğinin olmadığı anlamına gelmekteydi. Biz de amacımızdan biri eğitimde birliği sağlamak amacıyla, yani birinci gerekçemiz eğitimde, eğitim ve öğretimde birliği sağlamak. Peki ikinci amacımız ne olabilir? Yani neden biz eğitim öğretimde birlik sağlamak istiyoruz? İç işlerimize müdahale edilmesinin önüne geçmek istiyoruz. İç işlerimize müdahalenin önüne geçmek. Çünkü ülkemizin içerisinde yabancı okullar var. Lozan Barış Antlaşması'nda da yabancı okullar konuşulmuştu ve en fazla Fransa ile bu konu gündemdeydi. Çünkü Osmanlı sınırları içerisinde en fazla Fransız okulları bulunmaktaydı. Fransız okulları ise kendi misyoner çalışmalarını, örgütlenmelerini okulu bahane ederek kullanmaktaydı. Bu da bizim iç işlerimize müdahalede, karışıklık çıkarmada da durum söz konusuydu. Bu yüzden biz tüm okulları Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlayarak iç işlerimize müdahalenin önünü kapatmış olduk. Böylelikle modern bir eğitime geçtik. Yani modern eğitim amaçlanmıştı. Ve ne dedik? Tüm okullar Milli Eğitim Bakanlığı'na, M E B'ye bağlandı diyelim. Evet, devam edelim hemen üçüncü sorumuzda. Üçüncü sorumuzda Mustafa Kemal Atatürk'ün aşağıda verilen sözlerin hangi ilkelerle ilgili olduğunu altına yazınız demiş. Hemen anahtar kelimelerle hızlı bir şekilde çözeriz diye düşünüyorum. Milli egemenlik. Birinci soruda söylemiştim ben anahtar kelimelerinden. Milli egemenlik cumhuriyetçiliktir. Yine okursak tabii ki cümleyi kesinlikle okumamız gerekiyor. Milli egemenlik uğrunda canımı vermek benim için vicdan ve namus borcu olsun demiştir Mustafa Kemal Atatürk. Cumhuriyetçilik ilkesiyle bağlantılıdır. İkinci cümlemize baktığımızda bizim düşüncelerimizde çiftçi, çoban, işçi, tüccar, sanatkar, asker, doktor, kısaca herhangi bir vatandaşın hak, menfaat ve hürriyeti eşittir. İşte buradaki anahtar kelimemiz eşitlik olacak ki eşitlik halkçılık ilkesinin tamamlanan anahtar kelimesidir. Halkçılık. Yani sınıf ayrımının olmama durumuna biz halkçılık ilkesi demekteyiz. Halkın yararına yapılan çalışmaları yine bu ilkenin içerisinde görmekteyiz. Üçüncü cümlemize baktığımızda toplumu çağdaş uygarlık seviyesine ulaştırmayı, yeniliğe açık olmayı, sürekli gelişmeyi ve ilerlemeyi amaçlar. Çağdaş, uygar, yenilik, gelişim ve ilerleme. Bir sürü anahtar kelime var burada ve bunların anahtar kelimesinin ilkesi inkılapçılık. Son cümlemize bakarsak, özgürlük ve bağımsızlık benim karakterimdir. Bağımsızlık kelimesini gördük.
Birinci soruda söylemiştim. Milliyetçiliği yapıştırdık. Devam ediyoruz hemen dördüncü sorumuzla. Dördüncü sorumuz Mustafa Kemal Atatürk'ün Türk milletine yadigarımdır dediği kitabının adını söyle yazınız demiş. Kitap dediği için biz hemen buraya Nutuk adlı kitabı yazıyoruz. Eğer kitaptan bahsetmeseydi Türk milletine en büyük eserimdir dediği Türkiye Cumhuriyeti'ne emanet etmiştir. Bunu bilelim. Yani Türkiye halkına emanetimdir dediği Türkiye Cumhuriyeti. Kitabından bahsediyorsa Nutuk adlı kitaptan bahsedelim. Hazır Nutuk adlı kitabı söylemişken hemen şöyle üçe ayıralım Nutuk'u. Nutuk kitabı on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda başlar. Mustafa Kemal Atatürk on dokuz Mayıs'ta Samsun'a ayak bastım der ve gençliğe hitabeyle de Nutuk adlı kitabı biter. on dokuz Mayıs bin dokuz yüz on dokuzda başlar birinci bölüm. yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmide birinci bölümü tamamlar. İkinci bölüm yirmi üç Nisan bin dokuz yüz yirmi ile devam eder. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üç yani Cumhuriyet'in ilanıyla ikinci bölüm biter. Üçüncü bölümümüz Cumhuriyet'in ilanıyla başlar. bin dokuz yüz yirmi yedi ilkeler dönemini kapsar. Bu da genel bir bilgi olsun. Hemen devam ediyoruz. Beşinci soru. Mustafa Kemal Atatürk döneminde kurulmuş olan siyasi partileri ve kurucuları yazınız. Mustafa Kemal Atatürk döneminde çok partili hayata geçiş denemesi yapılmıştı. Bu bilgiyi bilelim lütfen. Mustafa Kemal Atatürk zamanında çok partili hayata geçemedik. Geçiş denemesi yapılmıştır. Halkın hazır durumda olmadığını isyanlarla da öğrenmiş olmamız gerekiyor. Hemen beşinci sorumuza cevapları yazalım. İlk kurulan parti Mustafa Kemal Atatürk'ün kurucusu olduğu Halk Fırkası'dır. Cumhuriyet'in ilanından sonra Cumhuriyet Halk Fırkası adını almıştır diyelim ve yazalım. Halk Fırkası ya da kırmızıyı seçelim. Cumhuriyet Halk Fırkası. Fırka o dönemde parti demektir Osmanlı'da. Halk Fırkası. Kurucusu Mustafa Kemal Atatürk. İkinci parti yani ilk muhalefet partimize bakarsak ilk muhalefet parti Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası'dır. Bunun kurucusu ise zaten şöyle yaparım ben dersimde de Terakkiperver'in içerisinde iki tane K var. Bunun kurucusu ise Kazım Karabekir'dir. İki tane K harfini Kazım Karabekir'in baş harflerinden anlayabiliriz. Ve üçüncü partimize bakıyoruz. Serbest Cumhuriyet Fırkası'dır. Yine Mustafa Kemal Atatürk'ün çok partili hayata geçiş için desteklediği ve silah arkadaşlarından biri olan Fethi Okyar tarafından kurulmuştur. Biliyoruz ki Terakkiperver Cumhuriyet Fırkası da Serbest Cumhuriyet Fırkası da kapatılmıştır ve çok partili hayata geçiş denemesi halk hazır durumda olmadığı için kapatılmıştır. Ve altıncı sorumuz. Atatürk dönemi Türk dış politikasının ilkelerinden üç tanesini yazınız.
Hatırlarsak çalışma kağıdımız zaten bunlardan oluşmaktaydı. Hemen aklıma gelenleri yazalım. bir. Akılcılık. Milli menfaatleri esas alma. Mütekabiliyet. Şu an ekran başında olanların da aklına başka ilkeler de gelmiştir. Doğru. Yani karşılıklılık. Barışçılık diyebiliriz. Gerçekçilik diyebiliriz. Sanırım sizler de bunları yazıyorsunuzdur. Gerçekçilik. Evet, yeterlidir bu kadar. Cevap anahtarında devamını görebilmekteyiz. Ve yedinci sorumuz, son sorumuz. Almanya ve İtalya'nın yayılmacı politikalar izlemesi sonucu Balkan Antantı'na üye olan ülkeleri yazınız. Hemen şöyle bir kodlama sistemini yapalım. Balkan Antantı'na üye olan ülkelerin kodu teyyare. Teyyare eski dilde uçak demek. Teyyare. Hemen başlayalım. T harfi bizim için Türkiye. Y harfi Yugoslavya. Diğer Y harfi Yunanistan. R harfi ise Romanya. Farkındaysak batı sınırımızı güvence altına alıyoruz bu Antant'la, yani Balkan Antantı'yla. Farkında olursak burada lütfen unutmayalım. Ekstra bir bilgi olsun diyeceğim ama kafanız karışır mı bilmiyorum. Bulgaristan yok burada. Bulgaristan yok. Bu ekstra bilgi olsun ama zaten teyyare kodlamasından burayı yazabiliriz. Evet, sınav sorularımız bitti. Umarım siz de yazılınızda yüz alırsınız gençler. Başarılar diliyorum.